Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Sizden önce kartımı tütsüledim ve bugün Instagram'dan ve YouTube videosunun altına gelen sorulara cevap yapma videosu çekiyoruz. Evet. Videoyu beğenip yorum yapan, sayfama abone olan bütün herkes için kartlarımı açmış olacağım. Enerji akışına uymak için aldım verdim dengesini mutlaka sağlayın. Yorum kısmına yorumunuzu yapın. Evet, gelelim sorularımıza arkadaşlar. Ee, Meral, aşk beni ne zaman bulacak demiş. Meral'cim bakalım aşk seni ne zaman bulacakmış? Hayatım, aşkın seni bulmasının altı aylık bir zaman dilimi var. Bu aşk seni bulduğunda emin olmayabilirsin. Kendinle alakalı tereddütlerin olabilir. Birazcık dikkat ederek ilerlersen ve geçmiş ihanet durumlarını gün yüzüne çıkarmazsan güzel bir aşkta yaşarsın. Arzu, Ahmet yazın yanıma gelecek mi demiş. Bakalım Ahmet yazın Arzu'nun yanına gidecek mi? Düşünceler olacak. Seninle ilgili böyle bir isteğinde bulunacak. Aslında sana umut da verecek ama Arzucuğum, Ahmet'le görüşmeniz gözükmüyor. Sonunun hüsran olacağını görüyorum. Sedef, eşimle sorunsuz, sıkıntısız, mutlu, huzurlu bir evliliğimiz olacak mı? Yoksa yine kavga, gürültü devam mı edecek demiş. Bakalım Sedefciğim. Geçen soru soranları yanıtlayamamıştım. Video çok uzun olacak diye. Şimdi yanıtlıyorum. Biraz daha soru bekledim. O yüzden biraz uzun oldu. Evet Sedefciğim, biraz daha bu aralar sıkıntılarınız devam edebilir. Hane içerisinde biraz daha tartışmalarınız var ama günün sonunda, yani olayların sonuna baktığında evet, sıkıntısız güzel bir beraberliğe devam edeceksiniz. Tartışırken birbirinize laf sokmalı veya da sen bunu yaptın, sen şunu yaptın tarzında büyük tartışmalar çıkarmamaya özen gösterin. Hatice, Burak'la sonumuz ne yazmış? Burak'la biraz tartışmalı, gitgelli, beraber biraz sıkıntılar yaşayacağınız bir ilişki durumu var. Sonunda bir ciddiyete gitme gibi durum olacak ama aileler arasında yaşanacak ve fikir ayrılıklarına girilecek bir muhabbetten kaynaklı tekrar bitişle karşı karşıya olacaksınız. Kevser, Haziran ayında hamile olduğumu öğrenebilecek miyim demiş. Kevser'cim, evet çok güzel bir haber alacaksın ama bu Haziran ayı olmayabilir. Biraz daha uzayabilir zaman olarak ama bu sene içerisinde bir hamilelik durumun gerçekleşecek diyebilirim.
Zeyno, maddi manevi dişlerimi kolaylıkla yaptırabilecek miyim demiş. Biraz ağrısızı çekebilirsin ama maddiyat olarak çok ufak bir zorlanma gözüküyor. Zorlanmadan sonra yaptıracaksın ama istediğin kadar zorlan. Sonuç olarak baktığımda üstesinden geleceğini görüyorum. Yani zorluk gözünü korkutması. Mert ile bir ilişki ya da evlilik olacak mı demiş. C N S L G L diye bir kullanıcı. Mert ile bir ilişki ya da evlilik olacak mı? Hayatım, Mert ile güzel bir ilişki içerisine evet gireceksiniz ama evlilik için henüz erken olduğunu ve maalesef ki bu sene içerisinde bir evlilik tam olarak net vermediğini görüyorum. Daha detaylısı için randevu alıp bakım yaptırabilirsin. Onun için Katina kartlarımdan seçeceğim çünkü. Remzi'ye yakın zamanda anne olacak mıyım demiş. Bakalım Remzi'ye yakın zamanda anne olabilecek mi? Bakalım hemen. Remziyeciğim, anne olman için biraz zamanım var. Çok yakın bir zaman içerisinde görmüyorum. Biraz maddiyatla alakalı yükselim yaşadıktan sonra anne olumunuz daha olumlu çıkıyor diyebilirim. Kürşat'la şu an her şey yolunda, ilerisi var mı demiş Seda. Seda Nur. Kürşat'la bir kadın kaynaklı tartışmanız olacak. Aranıza bir üçüncü kişi girebilir. Bu durumdan kaynaklı birazcık yıpranabilirsin. Dikkat et hayatım. Her an bir ihanet söz konusu olabilir. Ceylin ne zaman araba alacağım demiş. İki tane geldi. Ceylin'cim bu sene biraz maddi olarak yükselimlerim var. Bir anne veyahut da bir teyze ama anne yerine koyabileceğim bir kadının desteğiyle ile de iki bin yirmi beş yılında araba almam mümkün olarak gözüküyor tatlım. Zeyno benim için evlilik ne zaman demiş. Zeyno'cum evlilik için e, üç senen var. Farklı bir şehre gideceksin. O şehirden biriyle evleneceksin. Yani senin evlilik hayatın zaten aynı şehirden olmayacak. üç sene içerisinde bir evlilik durumun olacak. Ama bu evlilik durumunu yaşadığında gurbete gidebilirsin. Haberin olsun. Tolga ile barışma var mı demiş Sultan. Sultacığım, Tolga ile şu an için bir barışma durumu gözükmedi. Hatta Tolga aklından seni silmiş ve kendi yoluna bakıyor diyebilirim. Eflin masalı, aşk hayatında ihanet var mı demiş. Evet, bir ihanet durumu çıkıyor ama bu ihanet durumu bir yalan üzerine kurulmuş bir durum olarak çıkıyor. Yani eşin veya da erkek arkadaşın sana bir yalan söylüyor. Terk etme eğilimine girebilirsin ama sonra tekrar arayı düzelteceksiniz.
Buğra o kızdan ayrılıp dönecek mi? Buğrahan Hülya sormuş. Bakalım. Hayatım maalesef ki Buğra'nın o kıza karşı duygusal anlamda güzel bir hisleri var ve şu an için ayrılığı değil, tam tersi daha da ileriye gitmeyi düşünüyor. Ayrılsa dahilinde sana karşı bir geri dönüş yok. Çünkü çok fazla üzülecek, kızı kazanmaya çalışacak diyebilirim. Kübra Deniz evliliğin bu sene son bulacak mı demiş. Evliliğinize giren üçüncü kişiler var hayatım. Duygusal olarak evet bulacak. Ee, hatta şöyle söyleyeyim, son bulması biraz kötü de olabilir. Bazı sıkıntılarla da kalabilirsin karşılıklı ama bu sıkıntılarda kalmanız ve evliliğin son bulması daha sonrasında sana yarayacak. Yasemin Emrah'la barışacak mıyım demiş. Emrah'la bir iletişiminiz var. Evet, barışma durumunuz da olacak ama iletişime geçtiğinizde hemen affetme, biraz kendini ağırdan al, daha iyi olacak senin için. Yakup bana adım atacak mı? Atacaksa ne zaman? Şu an için Yakup'un bir adımı gözükmedi. Çünkü Yakup'un arkasında, hayatında ve e, aklında başka bir insan olduğu gözüküyor. O insanla beraberliği henüz de devam etmek durumunda. Şimdi YouTube'dan sorulan sorulara gideceğim canlarım. Bengü, aklımdaki kişinin hayatında biri var mı demiş. Bakalım Bengücüğüm. Hayır, aklındaki insanın hayatında herhangi bir ilişkiye bağlı veyahut da e, ciddiyete bağlı bir insan gözükmüyor. Bu aralar biraz daha arkadaş ortamı, sosyal ortamlara aktif etmek zorunda hayatım. İçin rahat olsun. Sizden detaylı bakım aldım. Aşırı doğru bir bakımda Ali Baba Kayseri. Teşekkür ediyorum. Aygül Taşan. Sen sormamışsın. Bu yıl karşıma gerçekten beni seven biri çıkacak mı? Ve bir iş hayatında bir değişiklik var mı? Abone olmuş. Teşekkür ederim. Evet, iş hayatında bir değişiklik olacak. Maddi anlamda güzel bir yükselim yaşayacaksın. Hayatına girecek insanı da özellikle Ağustos'un yirmileri gibi görüyorum aşkım. Ağustos'un yirmileri gibi hayatına alacağın insanla da kısa bir beraberliğin olacak. Daha sonrasında o Ağustos'un yirmisinden sonra hayatına aldığın insandan sonra ciddi ve güzel bir ilişkiye merhaba diyeceksin. Aldım, kabul ettim. Geçen videoda anlattıklarınız oldu. Umarım güzel şeyler olmuştur. Kadir'le Sibel ne zaman ilerleyecek? Uzak mesafe, mesafeliyiz demiş. Kadir'in birazcık parayla sıkıntıları varmış. Onları halledecek. Onları hallettikten sonra ilerlemeleriniz daha net gözüküyor. Bir buluşma gözükmüş. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Güvenle alakalı bazı sıkıntılarınız gündeme gelebilir. Bu iki hafta biraz tedbir alın bence ilişkinizle alakalı.
İnci anne tarafıyla çok büyük kavga ettik. Annem sence sonu ne olacak? Kötü mü küslük mü olacak? Annesi anne tarafıyla kavga etmiş. Sence sonu ne olacak diyor. Yo hayatım, tekrar bir barışma olacak ama tabii ki de bu barışma biraz inata binecek. Maddiyatla alakalı bir inatlaşma durumu var. Maddiyatla alakalı bir kavga etmiş olabilirsiniz veyahut da parayla alakalı aldığınız şeylerle alakalı biraz laf söz olmuş olabilir. Bunlara biraz sinirlenmiş olabilirsiniz. Evet, işe baktığımda çözülecek bir durum ama tabii ki de biraz zamanı var. Hemen çözülecek diyemiyorum. Çözüldüğünde de çok güven veren bir barışma, barışma durumu gözükmüyor. Bilginiz olsun. Eşim ayrıldığımız ne zaman son bulacak? Yakında yanına gidebilecek miyiz? Süre veriyor musun bana bunun için İnci Didem? Eşimle ayrıyız. Ne zaman yanına gideceğim diye soracaktım büyük ihtimalle. Ee, eşinin hayatında bir kadın olabilir. Bir kadın iletişimi çıkıyor. Bu kadın iletişim birazcık senin canını sıkabilir. E, kıskanabilirsin. Hayatında biri var derken bir kadınla iletişimi var. Konuşuyor ama e, aşk anlamında değil, arkadaşlık olarak bununla ilgili biraz tereddütlerin olabilir. Kıskanabilirsin. Bu aralar tartışmalarınız olabilir. Ama bu sene sonuna kadar eşinin yanına gitmiş olarak görüyorum seni. Üzeyir benim için hayırlı mı? Ceylin sormuş. Hemen bakalım. Üzeyir'le bir karmanız var hayatım. Bu karmanızda bir birleşiminiz var. Bu birleşmeyi yaşadıktan sonra ilişkide biraz kendinizi bitirebilirsiniz. İlişki biraz sizi zorlayabilir. O yüzden şu an için hayırlı mı diye baktığımda maalesef ki olumlu bir yanıt alamıyorum. Güç senin elinde olduğunda, sen yönettiğinde daha iyi olacak ilişkiniz. Çünkü Üzeyir birazcık açıkçası ipleri ele alma taraftarı. Çağan Seda'yı seviyor mu? Hakkında ne düşünüyor? Çağan'ın şu an aşkla ilgili bir düşüncesi yok Sedacığım. Sana karşı yoğun bir duygusunu da görmedim. Sağ, Çağan'ın şu an tek düşüncesi ve tek isteği maddi anlamda güzel bir e, ilerleme. Eda, eşim en yakın zamanda hayırlı bir iş bulabilecek mi demiş. Bulunduğunuz şehri terk etme durumunuzda evet, farklı bir şehre yerleşme, farklı bir şehre gitme gibi durumunuz olabilir. Geçici çalışma hayatı görüyorum. Farklı bir şehre gittiğinizde, farklı bir hayat kurduğunuzda, başka şehirde çok güzel ilerlemeleriniz olacak diyebilirim tatlım. Eşim ev sahibi olabilecek miyiz? Eşimle. Büşra'cığım hemen bakalım. iki bin yirmi dört ayında evet ev sahibi olmanız var. Bir miras kalabilir. Bu mirastan kaynaklı birazcık güç alabilirsiniz. Bir yerden hiç beklemediğiniz bir anda para gelebilir. Bu parayı yatırım amaçlı kullanabilirsiniz ve kullandığınızda da gerçekten çok iyi derecede bir ev durumu söz konusu olacak.
Ceren aklımdaki kişi pişman mı demiş, geri dönüş olacak mı demiş. Ceren'cim evet tatlım. Pişmanlığı var, bir geri dönüş yaşayacaksınız. Bu geri dönüşü yaşadığınızda da yüzleşmeniz var. Yüzleşmeyi yaşadıktan sonra güzel bir beraberlik söz konusu olabilecek. Ama güvenle alakalı sıkıntılarınız da çıktı. Arif ile tekrardan görüşecek miyiz? Maalesef Arif ile tekrar bir görüşmeniz yok. Arif'in kafası karışık bu aralar. Arif ne istediğini bilemediği bir dönemde bence sen önüne bakarsan daha iyi bir aşk durumu yaşarsın. Aklımdaki kişiyle barışacak mıyız? Bir adım atacak mı? Aklımdaki kişi zaten bir adım atmış ama sana değil bir başkasına. Bu aralar arkadaş ortamında da çok fazla gaza geliyor ve kendine bir hedef koymuş. O hedefe ulaşmak için daha çok çalışıyor. Biraz aşksal değil de içsel dönüşüyor. O yüzden şu an düşünüyor pardon. O yüzden şu an bir adımı yok. Bu aralar aldım kabul ettim, o yüzden geçiyorum arkadaşlar. Herhangi bir soru kalmadı. Sorduğunuz sorular için teşekkür ediyorum. Umarım aldığınız cevaplar sizi mutlu eder ve sizin için hayırlısı neyse o olur. Kanalıma abone olmayı, aldım kabul ettim yazmayı lütfen unutmayın. Her bir yorumunuzu görüyorum, okuyorum. Hepsi benim için çok değerli. Detaylı bakımlarım için Instagram adresimden bana yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.